Merhaba hocam, oyun dersi için eğitici bir materyal hazırlamaya çalıştım. Materyalimi evde bulunan malzemelerle yaptım. Altı için evde bulunan bir karton, dışına da boş bir çerçeve kullandım. Çıtalardan da yapılabilir. Üstündeki puzzle'ın parçaları için de farklı şekillerde mukavvadan e, parçalar kestim. Daha sonra bunları boyadım. Şimdi puzzle'ımızı yapmaya başlayabiliriz. Ben bu puzzle'ı yaparken kırk sekiz yetmiş iki aylık çocukları hedef aldım. Parça bütün ilişkisini geliştirmeyi amaçladım. Puzzle'ımda toplamda on beş parça bulunuyor. Daha küçük yaş grupları için, e, tabanda bulunan karton parçalarla aynı şekilde, e, çizilerek, e, daha sonra aynı renklerde boyanarak daha küçük çocuklar için kullanılabilir. Benim materyalim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.